Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> abime abime e, korkutma şakası yapacağım. E, şimdi ben düzeneyi kurup geliyorum.
Ne oluyor lan? Nasıl açıldı bu çekmece? Emre. Nasıl açıldı lan bu çekmece? Uyuyordum ben. Ne? Nasıl açıldı bu çekmece?
<laughs> Sen salak mısın? <laughs> Bir beynini salak. Ya sen ne diyorsun? Çekmeyecek açılır tabii ki de yani.
Nasıl açılacak kendi kendine?
Yani açılır.
Allah.
Neyse sen hadi uyumaya devam et.
Emre! Emre!
Ne oldu?
Emre, çekmece kendi kendine açıldı, gel bak şuna.
<laughs> Ya mal mısın?
Gel bir bak şuna.
<laughs> Ya tamam. Tamam geliyorum geliyorum. Dur bir dakikada geliyorum. Neyse hadi gideyim bari.
Gel. Hadi gel. Koş. Gel buraya.
Ne oldu?
Çekmece kendi kendine açılıyor ya.
<laughs> Ya oğlum işte bir...
Sen mi açtın yoksa?
Ha?
Sen mi açtın yoksa?
Ya şey ben sana şaka yaptım. Bir Nisan! <laughs> Ya.
Ulan unuttum ben de ya.
Bir Nisan!
Allah Allah.
Hadi görüşürüz o zaman. Sen de bir görüşürüz de.
Görüşürüz. İyi videolar.